Takımımıza başarılar. Breeze haritasındayız. Savunmada başlıyoruz. Ortada bir baskı kurduk onlar. Hücumda tüpten ilerliyorlar. Ve bir A split düşüncesinde olabilirler. Diğer yandan Cypher haritanın diğer tarafında başlamıştı. Biz de A site'da pozisyonlarımızı almaya başladık. Alfajer'in tabancasında iki mermi var yeteneğinde. Bununla birlikte acaba sonuç çıkartabilir mi? 4 kişi tüpten köprüye doğru ilerleyecekler mi? Yoksa kapı mı açılacak? Evet, kapıyı açtılar. Bir flash Alfajer dodge'ladı ama vong kill'i çıkartıyor. Site'da 2 kill. RieNs bu çok önemliydi verdiğimiz entry'den sonra Mas için. Şerifi ile birlikte onlar adına büyük bir engel teşkil ettiğini söyleyelim. JUGi'nin canı az. Bir drone kullanıldı ve özellikle Cypher'ın burada fark edilebilmesi bizim adımıza önemli.
Çok yakın. Wallbang denemeleri çok yakın geçiyor. Burada hala net avantajlı olan biziz. Çünkü JUGi'nin canı çok az. JUGi JJ'yi bulabilecek mi? JJ JUGi'yi bulabilecek mi? Şimdi gördü sanırsam JUGi JJ'yi. JJ de aynı şekilde JUGi'yi görüyor. Buradan yaklaşmaya çalışıyoruz. Jlerst sağ altı kontrol edecek. Jlerst böyle bir denemeye gerek var mıydı emin değilim ama Masic'ten gelen bir headshot var.
Süper.
Masic'e bir dink geliyor. Şimdi işaretlendi. Buher'in canı 15. Sadece 15 canla bu roundu kazanması çok zor gibi. Bir de iyileştirme geliyor. Bir fake. Burada Buher yaklaşmaya çalışacak. Buher çözülmediğinin farkında.
Bilmiyoruz.
Buher'in pozisyonunu tahmin etmemiz gerekiyor. Buher şimdi buradan çıkmaya çalışabilir. Buher yakalıyoruz burada Buher'i.
Oh. Özellikle köprüdeki oyuncumuzun da işi önemli. JUGi maalesef Masic'i çok iyi vurdu.
Çok iyi vuruş. Gerçekten çok iyi vuruş JUGi'de. Önemli bir entry ile başlıyorlar burada. Bir A oyunu göreceğiz. Double Door'dan geçmeye başlayacaklar. Şimdi sıfır noktası yakını kontrol etmek için kullanılıyor. Sıfır noktası herhangi bir info vermedi. Alfajer site savunmasında burada Sovork'una yakalandı. Alfajer'in pozisyonu net belli. Alfajer ilk entry'yi takımı adına bulmuş oluyor ama JUGi bir headshot daha görmediği oyuncuya yolladı. Önemli iki skor JUGi'den. Spike kurulumu gerçekleşecek. Kullanılan şoku tam olarak kafasına Iluri'nin. Iluri oradan bir şekilde uzaklaşmayı başarıyor.
Çıkarmayalım.
Ama çok az canının olduğunu biliyoruz. Burada tehlikeli bir pozisyondaydı Buher ama JJ önemli bir skor.
Oh yani. Yani çok yaklaştı bu Herkül'e. Bu arada hala round bitmiş değil. Dikkat etmek lazım. Wong yani maalesef kill çıkartıyor.
Çok kontrolsüzüz. Tek de geldi. Yani RieNs'e tek de geliyor.
Ya burada konuşacağız dayı birazdan. JUGi'nin bir başka headshot'ı daha var. Karşılık verdi RieNs. 49 can. Hishimoku kullanılıyor. Default'taki oyuncunun üstüne gideceğiz ama Wong kill'i çıkardı. Ya
Burada iki operatörden biri entry'yi bulacak bir şekilde. Ve o entry'yi bulan takım kazanacak gibi duruyor ve entry'de başarılı olan, o skorda başarılı olan JUGi. B tarafını hızlandırıyorlar. Şimdi JJ kontrol edilmeyecekti. JJ belki bekleyebilirdi. İkinci oyuncu çıkıp takası alıyor. Ve ultinin de kullanılmasıyla birlikte büyük bir avantaj JUGi Alfajer'i de düşürdü. Yani kontrolü çok kaybediyoruz. Harita kontrolünü Karahan.
maalesef bir denememiz vardı B tarafında ama yani Entry verdikten sonra biraz bireysel performanslara kaldık. Bucher oldukça dikkatli. Daha önce şimdi Surreal Esports'un Breeze haritalarını hatırlıyorsak ya, zaten kazanılan Eko'da onun Marshall'ıyla geldi.
Hiçbir şey için de geç değil. Yine saldıranların kuvvetli olduğu bir harita oynuyoruz aslında. Burada denemeler var ama çok hazırlar, çok hazırlar. Lewis burada skoru buluyor. Lewis'e ekstra deniyor. Lewis hata yapmaya devam ediyor. Bu hataları da yer yer değerlendiriyoruz. Burada iyi bir timing olabilirdi ama hayır. Skoru çıkaramadık Wong. Timing'e kurban gidebilirdi burada. Ama başarılı değiliz bu denemede. JJ tek B tarafında olan oyuncumuz. Bir oyuncunun yerini fark ettik. Buher'in yerini fark ettik. Belki yukarı çıkıp oradan skor alabilir ama denemeyecek gibi duruyor. Alfajer.
Çok güzel.
Önemli bir skor Alfajer'den ve ultiyi aktif etti Alfajer.
JJ ortada yakalanmamalı. Burada zamanlama bizim lehimize olabilir. Bucher ters açıda gibi, ters açıda gibi Bucher o JJ.
Olacak, olacak. Hayır!
Arkada bir oyuncu daha gördü. Ultiyi kullanacak bir flash'ı da var JJ'in bu her üstüne doğru geliyor.
Ohohoho!
Lev kilo ile JJ'yi tebrik etmek lazım. Mükemmel bir vuruş ve ultilerin gittiği yöne bakılırsa buradaki silahları rahat rahat alabiliriz. Ve Masic Rifle'la JJ, Rifle'la bir flash'ımız var.
30 seconds left.
Kaplanımız var, drone'umuz var yani. Bunlar kullanılabilir. Arkadan yaklaşan iki oyuncumuz Kaplan'la gelecekler. Yugi'deki operatöre dikkat, dikkat. Ama JUGi ilkini çıkardı ve karşılık veremedik. Diğer oyuncumuz da ultiyle yaklaşacak şimdi Alfajer. Avantajı kaybettik.
Avantajı kaybettik. Sayı avantajını JUGi çıktı, bir skor daha buldu. Şimdi JJ'in de pozisyonunu tahmin ediyorlar. JJ iyi şekilde sarktı ama JUGi çok iyi pozisyon değiştirdi burada. JUGi shoulder'larla birlikte infoyu da aldı. JJ'in işi çok zor ve iluri keşif okuna yakalanmayacak kimse. iluri iyi bir şekilde sarktı yalnız double oradan. Alfajer şimdilik orayı kontrol eden oyuncu ama avantajlı, çok avantajlı bir pozisyonda değil prefire açısında. iluri burada JUGi ile birlikte çıkabilir. JUGi operatörle yaklaşıyor burada JUGi. Şimdi shoulder denemesi Alfajer bir oyuncuyu vursa da JUGi iyi bir takas aldı.
Down A.
Şimdi Vandal'a geçiş yapıyor JUGi.
30 seconds left.
Ve buradaki hücumu Yugi'nin de ilerlemesiyle birlikte tamamlayacaklar. 3'e 4 hala sayı avantajımız var ama pozisyonlar biraz tehlikeli.
Spike planted.
Şunu bilmiyoruz. Yugi'nin elinde ne var bilmiyoruz hala. Ve Viper ultisi onlar için, özür diliyorum, perdesi onlar için çok iyi bir şekilde atıldı. RieNs'in bir keşif oku var. Direkt olarak kırılıyor. Yine 3 oyuncu da site civarındalar. Burayı temizlememiz şart. Bir flash atıldı, ilerlemeye başlayacağız. Yine Yugi'nin elinde rifle olduğunu öğrendik ve Masic Wong'u düşürdü. Ardından yine Yugi'yi yakalayan Jlerst, Masic dikkati dağıtınca Jlerst geldi, bu yerde yakaladı.
Çok iyi. Çok iyi.
4-2 olacak. Şimdi de bir flash atacak kapıya doğru oyuncular.
Dikkatli olmalı. Geri kaçıyoruz Masic'le, dash'i harcadık. JUGi, onun da dash'i yok. Lewis'e iyi bir hasar bırakıyoruz. Sova ultisi kullanılacak ama açılan Viper ultisi var. Lewis'i düşürdük fakat tekrar kaldırılabilir gibi. Noktada Viper perdesi onları koruyor ve JUGi arkadaşını kaldırdı. Bir de Şokoku gidecek oraya doğru. İstediğimiz gibi bırakamadık ama hala 5 ve 5 ve CC yaklaşıyor.
CC yaklaşıyor buraya. 5v5'te. Site içinde sadece iki oyuncusu var bu arada. Yani burayı hızlandırdığımız anda problem yaşamaları muhtemel. Iluri'ye ilk atışında başarısız ama JJ önemli bir skor burada. Sıkışmış durumdalar. Masic, Jlerst gelen skorlarla birlikte üst üste roundlar kazanılabilir. Round kazanılabilir. JJ'den bir skor daha. JUGi'nin değeri belli. JUGi aim'ini koymuş durumda. Masic atışı kaçırmaması gerekiyor. Masic hala atışını yapmadı. Masic!
Çok soğukkanlı.
Çok soğukkanlı senin de söylediğin.
Belki
Ortadan deneyebilirler ama orada da bekleyen bir oyuncumuz var. JUGi. Ya operatör aim'ine çıkıp operatör vuruyor.
Çok zor bir şey başardı JUGi ya. Yani biraz kendimizi sıktı.
Ve şey de değil, böyle hoplayıp zıplayıp da gelmiyor oraya. Dümdüz yavaş yavaş.
Viper ultisi bizim için çok önemli artık. Yani bu ultiyi savunacağız ama site almaya çalışıyorlar. O çıktı oyuncumuz. JJ basamaktan düşünce orada maalesef stabil bir şekilde ateş edemedi.
JJ.
Ve site'ı aldılar. Biz ultide kaldık ama yani Masic'e bağlı sanki biraz round çok zor.
Sıkıştık.
Lewis iluri killleri alıyor.
Yok yok. Yani tek bir şansları vardı. O da evet, tek bir şansları vardı.
Ya yine JUGi bu arada.
O da Alfajer'i düşürmekti. Alfajer avantajlı pozisyonda skoru verince round elimizden gidiyor. Yani round'un özeti bu. Sova ve Viper'ın o site ele geçirildikten sonra yapabileceği çok bir şey yok açıkçası. Alfajer kötü bir an.
Ya sanıyorum bir an dikkati işte radarda, minimap'te bir şey de olabilir.
Olabilir. Yani dağılabilir.
Dağılmış durumdaydı çünkü vurması gereken bir pozisyon normal şartlar altında.
Ya bunlar ufak hatalar gibi gözüküyor ama gerçekten çok çok büyük hatalar. Çaylak hataları aslında baktığımızda belki de. Masic.
Çok iyi Masic.
JUGi ortadan ilerliyor. Tüpten ilerliyor. Burada tek başına JJ.
Bakmıyorlar. Güzel.
JJ iyi bir timing JJ! Çok fazla istedi. Üçü de bulabilirdi burada ama başarısız isteğinde. Şimdi Wong bir skor bulabilecek mi? Wong'tan bir skor gelmiyor. Diğer tarafta JUGi yakalamış burada oyuncuyu. JUGi'yi düşürüyor Alfajer'de 2'ye 2 kazanılabilir durumda.
2 ve 2.
Alfajer'in sadece 30 canı var. En büyük problemimiz bu.
Buher'in de canı az.
Buher'in de aynı şekilde 30 canı var. Ama avantajlı olanlar onlar. Üzerine gitmemiz gereken biziz. Ve Alfajer yaklaşmaya başladı. Şimdi Lewis'in flash'ı ile birlikte bir pick gelecek. Alfajer bire bire getirdi durumu.
Bir kill daha.
İki oyuncunun da 30 canı var. Burada iki oyuncu da infoyu aldı. İki oyuncu da klasikleri çekti.
Bir kill gördü.
İlk atı yaptık ama Buher çok iyi.
Çok iyi vurdu Buher.
Şimdi Viper yakalandı Masic tarafından ve oradaki açıklığı değerlendiriyoruz. Güzel. JJ açılmaya karar verdikten sonra artık bu oyunun B olduğunu anlamalıyız ama harita kontrolü tamamen onlarda ve Alfajer JUGi'yi yakaladı. 3 ve 4 kişi avantajı bize geçti. Hadi bunu 7-4 beraberinde 7-5 yapalım derken Lewis'in bu flash'ı. Cypher'ın silahın ucunu gördü Alfajer.
Çok iyi.
Sonrasında kill'e erişiyor ve çok fazla süre yok.
Çok iyi.
Alfajer elinden geleni yaptı. 11 saniye. Plant'i almaya çalışacak Lewis. Arkadan gelen oyuncumuz görmek üzere onu. Gördü.
Aa, JJ.
JJ çok kaçırdı ama hata yok, günün sonunda kill'i yine biz çıkartıyoruz.
B tarafında agresif bir oyun. Lewis ulti kullanamadan düştü. Ulti animasyonunda düşünce kaldırılamıyor. Çok iyi başlangıç.
Çok güzel. <laughs> Mükemmel bir haber bizim için ve Masic'in üzerine ulti kullanacaklar. Masic bunu dodge'lamalı. Jlerst harika bir işe imza attı. Spike düştü. Viper ultisi açılıyor. Jlerst mermileri gönderdi fakat mermisi bitti bir yerden sonra ama o Jlerst Alfajer'in takasını almayı başardı klasikte de olsa.
Çok iyi.
2v4 bu her'in pozisyonunu biliyoruz. Bu her'i gördük. Masic yakında bir oyuncu var. Masic hayatta kalamayacak maalesef. Bir anda kaos yarattılar ve şimdi Spike'a ulaşmaya çalışıyorlar. Plant'i alabilecekler mi? Göreceğiz. Bir tane ok arkaya. Of, JJ son anda fark edildi.
Enti. Tam bir enti anıydı bu. Orada kurtulabilse rahatlayacaktı ama şimdi burada işaretlenen oyuncuyu düşürmeyi başarıyor.
Çok güzel.
Diğer oyuncunun da yeri belli. Bu herinin de pozisyonu belli. Bu 2'ye 1'e oynamamız şart. Bu 2'ye 1'i kazanmamız şart. 2'ye 1'e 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 getiriyor. Bu her hasar dahi almadı bunu yaparken. Yalnız oyuncumuzun yerini bilmiyor. Oyuncumuzun yerini bilmiyor. Her yeri kontrol etmek zorunda. Her yerde olabilir şu anda. RieNs fake'i verdi. RieNs pozisyon değiştirmeye çalışıyor. Bu here ufak bir hasar var. Bir fake daha var burada RieNs'ten. Bu her çıkmıyor şu anda. Bu her yine yakaladı burada rakip oyuncuyu. RieNs'ten bir fake daha. Bu her çok temkinli.
Yani maalesef sadece 2 metrelik yerde fake verdiği için Kaplan JJ tarafından kullanılacak. Tüpü istiyoruz. Wong'un üstüne doğru hareketlendik. Bir şok oku atılıyor bu arada. Dikkat edeceğiz. Jlerst JUGi'yi yakalamış. Lewis'in canı az. Iluri'nin canı yine tazelendi. Perdeden çıktı zannediyorum ve bu aşamada kritik bir fight yaşayacağız. Lewis'i de düşürdü Alfajer ama 2 kill birden Iluri'den. Jlerst'in canı az bu sefer. Yine JJ'de bir can tazeleme yok. Ve bu noktada 3v3 A site'da oyuncularımız bu her ortadan gelecek. Bizim adımıza sıkıntılı bir pozisyon. Yaklaşan bir başka isim de vong. Ve oyuncumuzu görecek vong. Önemli bir kill aldı. 3v2 RieNs Ghost'a uzandı son anda. Bu bir avantaj sağlayabilir fight'ta ona. Önemli bir karar. Bu fight'ı kazanmak lazım. Soldan bir oyuncu gelecek. Tek başına kaldı RieNs. Ve bu herif farkında. Diğer oyuncunun da yine yerini anlayacak birazdan RieNs. Dolaştı ama fight'ı istemediği için.
A tarafına girdik bile. A kontrolünü aldık bile.
Önemli hamle. A savunmasını yapmak bu silahlarla çünkü kolay. Yakın savaş dönecek burada. Yakın düello dönecek.
Çok da uzaktan geliyorlar bazı oyuncuları. Bizim adımıza bu da kritik. Çok fazla tabii bir force olduğu için line-up söz konusu değil. Alfajer kill alarak başladı. Güzel. Iluri'yi yakalıyoruz. Ve bir yandan da şimdi onların Viper perdesi bizim adımıza bir problem. Ve JUGi yakına yerleşti, bir patlayıcı da var.
Çok dikkatsiziz ama.
Çok iyi oynadılar bu perdeyle birlikte. Alfajer geri kaçacak. Ve ortadan gelen oyuncumuza bakıyor işler. İlk kere çıkardıktan sonra bir headshot daha Jlerst!
<laughs>
Harika! Kurtarıcı Jlerst yine devrede. Ve 5. roundumuzu bu şekilde çıkardık.
Gidiyordu.
3 karşı hata yapmamamız gerek. Ve Masic hala operatörle içeriye jet dışıyla girmeyeceğiz anlamına geliyor bu. 32 saniye kullanılan bir şok. Iluri ilkini çıkardı ve trap'ten faydalandı. Bu her erken bir kill lazım bize. Bir kill lazım bize. Bu her Alfajer'de yakaladı. Jlerst ilk kill aldığında biraz geç oldu sanki. Yani takımımız B'ye maalesef.
Diyorlar burada. Şimdi drone burada trap'i yok ediyor. Sol taraftaki trap'in de farkında. Oraya da işaret geldi. Şok kullanılıyor direkt olarak oraya. B tarafında iyi bir oyun. Ultimiz var. Viper ultimiz var. Viper ultisi aktif ediliyor. İyi bir site alımı gerçekleştirdik burada.
Süper.
Masic bu heri düşürdü. Yalnız iluri JJ'yi düşürerek başlıyor. Wong şimdi Viper ultisinden ilerliyor. JUGi yine Alfajer'i bulmayı başardı. Vons burada Jilers'i düşürdü. Çok büyük bir sıkıntı yaratacak bu bize. Jlerst ultisi düşünce problem başlıyor. Masic Dash'le birlikte uzaklaştı.
Hadi Masic.
Masic'ten bir skor daha. 1'e 2 clutch pozisyonunda Masic burada JUGi'yi yakalaması lazım ama JUGi'den hata yok.
Hadi.
Ya bu ikilinin takası önemli.
Şimdi alacağız.
Şimdi aldık pozisyon ama atış kaçtı. JUGi çıkıyor, Alfajer bu sefer başarılı olan Alfajer.
En sonunda. En sonunda yakaladık JUGi'yi. Açılış bizden geldi. Lewis yakında olacak. Ultisi de var. Kullanmak isterse canımızı sıkabilir. Ve bir yandan da tabii haritanın diğer tarafında hiçbir oyuncumuz olmadığını aktaralım. Site'a doğru ilerleyeceğiz. Bir flash pick yapacak Lewis. O flash da geldi. Jetimiz de atıyor, geri kaçıyor ama arkada destek getirmeye çalışan Jlerst'i de yakaladı.
Oo.
Lewis harika bir oyun ortaya koydu. Devamında Alfajer Lewis'i yakalasa bile 2 ve 3 ve perde bizim aleyhimize çok büyük bir problem. Şu anda perde. Ultimiz var RieNs'le birlikte, bu muhakkak sonuç çıkarmak zorunda.
Bir de ulti.
O ulti kullanılıyor. İki tane de şok oku var. Ultiyle bakalım kill çıkartabilecek miyiz? Viper düştü. Perdesi düştü. Ultisi düştü. Kabak gibi kaldılar ortada. Iluri'yi yakalamamız lazım. Son kill. Şerif var RieNs'te iki şok oku var. Şok oklarına mı dayanacak? Bir mermi isabeti yarıya kadar almadığını biliyoruz. <laughs> RieNs çok iyi iş çıkardı şu ana kadar. Üstüne gelmeye çalışıyor. Bu arada şok okuyla 51 canı kaldı. Bir mermi isabeti yeterli. RieNs şok okuyla dürte dürte düşürdü Iluri'yi.
<laughs> Legrolas. Eli kolu bağlanıyor JUGi düştükten sonra ama JUGi işte bunları yapıyor. JUGi bu açıklıkları buldu mu O açıklıkları değerlendiriyor ve entry ile başladılar. JUGi bir peek daha. JUGi'den bir skor daha geldi. JUGi 3'ü de arıyor. 3'ü de bulacak JUGi. Tam olarak bahsettiğim bu. JUGi'yi durdurduk mu rahatlıyoruz ama durduramadık mı problemler üst üste geliyor.
Ya bu tabii
Burada Masic'in de pozisyonu belli. Masic zor pozisyonda 2 skor çıkardı Masic. Hasar vermek önemli, hasar vermek kıymetli. Burada daha fazla hasar veremeyecek ama. Ve A hücumunu başlatıyoruz bu hamleyle birlikte. Flash peek denemesi Lewis. Flash peek'te başarısız bir flash peek denemesi daha. Lewis'in pozisyonu belli ama oyunu B'ye çevireceğiz şimdi. İyi bir fake oldu bu. İster istemez Masic ileriye dashleyecek. Şimdi sol taraftaki oyuncuyu fark edecek mi emin değilim. Bucher çok tehlikeli pozisyonda kontrol edilmesi lazım. Bucher kontrol ediliyor. JJ helal JJ. Masic de JUGi'yi düşürdü. Ve bu roundu kazanacak gibiyiz.
3 ve 5'te denemeleri olacak mı yani?
Çok avantajlıyız.
Gelmeleri bizim işimize yarar. Bu silahları düşürmemiz gerekiyor. Tabii çok da kararlı değiller. Ortada Alfajer yaklaşık.
Mesela facia olabilirdi. Çünkü
Burada B site'de iki kişi var. Onlardan biri Cypher. Bucher bu sefer vurdu. Daha fazla kill almaması lazım. Bucher'in daha da fazlasını aldı maalesef. Site'da hala JUGi var. JUGi'nin çıkardığı kill canımızı fazlasıyla sıktı. Vurmamız gerekiyor. Bir an önce JUGi'yi yakalamamız gerekiyor.
dans ediyor JUGi şu an site'da.
Ve 70 canlı JUGi hala tabii korunaklı bir bölgede. Operatör RieNs de bir kill getirdi. Site'e ulaştı RieNs. Ve bu noktada JUGi'yi düşürdü Alfajer. 1'e 2 yapmamız lazım. RieNs başka bir clutch anı. Sadece bir mermisi var operatöründe ve iluri maalesef beklemediği bir açıdaydı.
Üzücü.